Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin, umduklarımıza nail eylesin. Bugünkü EDEBÜ'L MÜFRED okumamızın konusu geçen haftadan devamla komşuluk ilişkileri üzerine. Geçen hafta komşuluk nedir, sınırları nelerdir, komşu olma, komşuya ikram etme konularında hadis-i şerifleri okuduk, anlamaya çalıştık. Bu hafta yine komşunun komşu üzerindeki hakkı ve kötü komşularla ilgili hadis-i şerifleri okuyarak bu konuyu da bitireceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim bizleri Resulünün ahlakıyla ahlaklandırsın, onun söylediği her bir kelamı hücrelerimize nakşetsin, öğrendiklerimize de derhal hayatımıza uygulamayı nasip etsin inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Müslüman hanımlar! Ey Müslüman hanımlar! Bir koyun parçası dahi olsa bir komşu hanım, komşusu hanım için hediyeyi küçümsemesin. Atalarımız ne güzel söylemiş. Ev alma komşu al, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye. Geçen derste bahsettik. İnsanın yeri geliyor anne babasından, akrabasından çok görüp görüşüp hemhal olduğu kimseler komşuları oluyor. Şu durumda ister istemez günlük hayatta da birbirimizden alışverişimiz de daha fazla oluyor. Nedir mesela? Şimdi pek kalmadı gerçi ama ben çocukken annem seslenirdi. Kızım git komşudan bir yumurta isteyiver. Evde kalmamış git biraz tuz isteyiver. Biraz yoğurt alıver. Ufak tefek acil ihtiyaç durumlarında komşuya koşardık hemen. Ya da acil bir durum mu oldu? Çocuk mu ateşlendi? Biri mi hastalandı? Hemen önce komşu yetişir, ilk müdahalede yanımızda olurdu. Günümüzde bu şekildeki ilişkilerin sayısı maalesef ki azaldı. Artık insanların kapısını çalmaktan çekinir olduk. Acaba yanlış anlar mı? İki yumurta için kapıma mı geldi der mi? Acaba şimdi müsait midir? İşi gücü vardır deyip kapılarını çalamaz, bir şey isteyemez, bir şey teklif edemez olduk. Mesela bir kek çırpsak, iki dilimini bir tabağa koysak gözümüze az geliyor. Şimdi bunu mu getirdin yani denecek diye yanına başka bir şeyler de koymaya çalışıyor. Ya da bunun tam tersi tamamen götürmekten vazgeçiyoruz. Ama hadis-i şerifte ne diyor? Kimse kimsenin elindekini küçümsemesin. Ne demiştik önceki dersimizde? Komşu komşuya ikram etmeliydi. Bir dilim kekle, bir tas çorbayla, acil durumlarda iki yumurta ile ya da ne bileyim bir fincan kahve ile dahi olsa komşuya ikram etmeli, ondan geleni ya da bizim ona götüreceğimizi küçümsememeli, ufak bir şey de olsa içinden gelerek ve sünnete uyarak ikram ettiğini düşünmeli ve kabul etmeliyiz.
Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre şöyle söylemiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri şöyleydi. Allah'ım, devamlı ikamet edilen yerde kötü komşudan sana sığınırım. Çünkü muvakkat yerdeki komşu değişir. Muvakkat yer, geçici olarak kalınan yer demektir. Sürekli ikamet etmediğimiz yayla gibi, yazlık gibi, bazen de köy evi gibi geçici bir süre gidip durup asıl ikametimize geri döndüğümüz yerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası neydi? Allah'ım, devamlı ikamet edilen yerde kötü komşudan sana sığınırım. Muvakkat yerdeki komşuyla ilişkimiz belirli bir süredir. İdare edilebilir ama devamlı oturduğumuz yer çok önemlidir. Kötü komşuyla her zaman karşılaşma, eziyetlerine sürekli katlanabilmek zordur. Rabbim muhafaza eylesin. Peki komşusuna kötü davrananın, eziyet edenin, küçük görenin hali, ahvali ne olacak? Bununla ilgili hadis-i şeriflerden okuyalım inşallah şimdi de. Rivayet edildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şöyle dediği işitilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme falanca kadın geceyi ibadetle geçirir, gündüzleri oruç tutar, çalışır ve sadaka verir. Bir de diliyle komşularına eziyet eder denildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadında hayır yoktur, o cehennemliktir dedi. Ashab falanca kadınsa farz namazlarını kılar, yağı alınmış peynirleri sadaka verir ve hiç kimseye eziyet etmez dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bu kadın cennet ehlindendir. Hadis-i şerifte de görüldüğü üzere geceyi gündüzü ibadetle geçiriyor olmak, oruç tutmak, sadaka vermek, komşusunda diliyle eziyet veren bir kimseyi cehennemlik olmaktan kurtaramıyor, Allah muhafaza etsin. Baktığımızda ne kadar kıymetli ibadetler, hatta dinin olmazsa olmazlarından bile sayılabilir ibadet etmek, oruç tutmak, sadaka vermek. Ama bunları güzel ahlak ve edep ile taçlandırmak gerekiyor. Ha şu da anlaşılmasın, benim kalbim temiz deyip ibadetlerden, dinin kaidelerinden uzak duranlardan da olmayacağız. Ne diyor ikinci kısmında hadis-i şerifin? Falanca kadınsa farz namazlarını kılar. Yağ alınmış peynirleri sadaka verir. Yağ alınmış peynir ne demek? Yani aslında kıymetliyi kendine ayırıyor. Biraz daha az kıymet verdiğini sadaka olarak veriyor ama sonuçta sadaka veriyor. Yani farzı yerine getiriyor. Ve hiç kimseye eziyet etmez dediler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bu kadın cennet ehlindendir. Bahsedilen kadın Rabbimin farzlarını yerine getirdi. Bunu da güzel ahlakıyla süsledi. Komşularına eziyet etmedi. Sonunda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail oldu. Rabbim bizleri de güzel ahlak sahibi olup müjdelenenlerden eylesin. Amin. Yine aynı yönde bir hadisi şerif. Sevban radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. 3 günden ziyade dargınlıklarını devam ettiren iki adamdan biri helak olur. Eğer bu dargınlık üzerine ikisi de ölürlerse her ikisi toptan helak olmuşlardır. Komşusuna evinden çıkıncaya dek zulmeden ve onu baskı altında tutan kimse muhakkak helak olmuştur. Allah muhafaza etsin. Yine başka bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. İbni Ömer'den radıyallahu anh, gerçekten üzerimize bir zaman yahut bir vakit geldi ki hiç kimseye altını ve gümüşü Müslüman kardeşinden daha sevgili olmadı. Şimdiki halde ise altın ve gümüş her birimize Müslüman kardeşinden daha sevgilidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Kıyamet günü komşusunu yakalayan nice komşu vardır ki şöyle der. Ya Rab, bu yüzüme kapısını kapatarak iyiliğini esirgemiştir. Hatırlarsanız sıla-i rahim konusunu işlerken de akrabalık bağının bana zulmedildi, koparıldım ya Rab diye kişiyi Rabbine şikayet edeceğini okumuştuk. Yine bir kıyamet enstantanesi canlanıyor gözümde. O zor günde bir başımıza kaldığımız, anne babanın evlattan kaçtığı, kimseden kimseye faydanın olmadığı o çetin günde komşuluk hakkı tarafından da yakalanacağız. Dikkat edin, bana zulmetti diye şikayet edilmiyor. Komşum bana zulmetti demiyor. Ne diyor? Kıyamet günü komşusunu yakalayan nice komşu vardır ki şöyle der. Ya Rab, bu yüzüme kapısını kapatarak iyiliğini esirgemiştir. Yüzüme kapısını kapatarak iyiliğini esirgedi. Yani benimle ilgilenmedi, araştırıp sormadı. Neyim, ne haldeyim, geceleri emin bir şekilde uyuyabiliyor muyum, faturamı ödeyebildim mi, evimde sıcak oturabiliyor muyum, evlatlarıma bir kap yemek kaynatabildim mi, evde erzağım var mı, bana rahatsızlık veren, zulmeden kimse var mı, korunup kollandım mı? Hiç sormadı ya Rab, halimi bilmedi, sıkıntımı görmedi.
Allah'ım bizlere feraset ve uyanıklık nasip etsin. Böyle bir durumla karşı karşıya gelmekten de korusun. Ne yapacağız? Daha vaktimiz, imkanımız varken ve böyle bir hadisi şerifle de uyarılmışken önlemimizi şimdiden almalı, etrafımızda, yaşadığımız yerde olan bitenden haberdar olmalı, elimizden geldiğince komşularımızla ilişkilerimizi kuvvetlendirmeliyiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin kötülüklerinden komşusu emin olmaz ise o cennete girmez. Müminin vasıfları nelerdi? Elinden, belinden, dilinden emin olunması. Burada diyor ki kötülüklerinden emin olunmaz ise o kişi cennete giremez. Yani komşunun elinden, dilinden bir kötülük gelmeyeceğini bilmeli bir kimse. Komşusuna eziyet edenin durumunu okuduk, gördük. Peki bize eliyle diliyle eziyet eden bir komşumuz varsa ne yapmalıyız? Her zamanki gibi kendimize örneği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinde buluyoruz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kötü komşuyla alakalı ne yapmış? Gelin okuyalım. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre bir adam şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, benim bir komşum var, bana eziyet ediyor. Hazreti Peygamber buyurdu ki, git eşyanı yola çıkar. Adam gidip eşyasını çıkardı. Bundan ötürü ahali çevresinde toplandı. Onlar, senin halin nedir dediler. O da, benim bir komşum var, bana eziyet ediyor. Durumu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme anlattım. Bunun üzerine o da bana, git de eşyalarını yola çıkar dedi. Orada bulunanlar şöyle demeye başladılar. Allah'ım ona lanet et, Allah'ım onu perişan et. Bu olup bitenler ona, yani kötü komşuya ulaştı. Tuttu, bu zavallı adama geldi ve şöyle dedi. Evine dön, Allah'a yemin ederim ki sana eziyet etmeyeceğim. Görüldüğü üzere haksızlığa sessiz kalmamış ama kırıp dökmemiş de. Naif bir şekilde tepkisini ortaya koymuş. Ama bir nokta daha var. Komşu komşuya sahip çıkmış. Herkes zulüm gören kişinin arkasında durmuş, kırmamış, dökmemiş, kavga etmemiş ama tarafını gösterip mazlum durumdaki kişiye sahip çıkmış. Diğer komşuya da hatasından dönüp tövbe etmek kalmış sadece.
Son okuyacağım hadisi şerif genelde bilinen bir hadisi şerif. Cabir'in şöyle dediği işitilmiştir. Komşusunun düşmanlığını Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şikayet etmek için bir adam geldi. Bu adam bizimle Beytullah'ın rüknü ve makamı İbrahim arasında oturduğu sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teveccüh edip çıka geldiler. Bu adam peygamberi makamda cenaze namazı kılınan yerde beyaz elbiseli bir adamla karşılaşıp görüştüğünü gördü. Komşusundan şikayet etmek için gelen adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dönüp şöyle dedi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Seninle beraber durduğunu gördüğüm üzerinde beyaz elbise bulunan adam kimdir? Peygamber onu sahiden gördün mü dedi. Adam evet dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sen çok çok bir hayır gördün. O Rabbimin elçisi Cibril aleyhisselamdır. Bana komşuyu korumayı ve ona iyilik etmeyi tavsiye ediyordu. O kadar ki komşuyu miras vereceğini sanmıştım. Görüldüğü üzere komşunun komşuya mirasçı kılınacak kadar birbiri üzerinde hakkı var. Bunu göz önünde bulundurarak komşuluk ilişkilerimizi ona göre ayarlamalı, her zaman ince ahlak üzerine olmaya gayret etmeli, Rabbimin ve Habibinin rızasını gözeterek komşularımıza ikram etmeli, koruyup kollamalı, istemeden de olsa zulmetmekten geri durmalıyız. Bu dersimizle birlikte komşuluk ilişkisi üzerine hadisi şeriflerimizi de tamamlamış olduk. Allah nasip ederse bir sonraki dersimiz yetim bahsi üzerine olacak. Rabbim o zamana kadar bizleri korusun, hatalarımızı affetsin. Bizlere de merhametiyle muamele etsin. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı da amel etmeyi nasip etsin. Rabbim bizleri ona layık kul, Habibine layık ümmet, üstadımıza layık da bir derviş olabilmeyi nasip etsin. Sağlıcakla kalın. Selamun aleyküm.